Şimdi bugün baklavamızı farklı keseceğim. İnşallah çok güzel bir baklavamız olacak. Şöyle önce tepsinizin büyüklüğüne göre ben üçe ayırdım enini. Ee, şu şekilde tam üç oluyor. Şimdi de şöyle hesaplayalım. bir, iki, dört olacağına göre şöyle birazcık daraltacağız dostlar. Şu şekilde böyle kesiyorum. Bakın tam oldu. Bunu kendiniz kendinizce hesaplayın lütfen. Şu mübarek günde herkes Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Şöyle yapıyorum. Şimdi de buradan Evet. Şimdi de şuradan alıyorum. Geldi. Şuradan başlayalım dostlar. Şimdi de buradan bu şekilde kesiyoruz.
Ben daraltmıyorum, kapatmıyorum kamerayı ki tam görsünler nasıl yapıldığını.
Evet, gerçekten kes kesimi
Burayı <laughs> iki kere, üç kere izlediklerinde anlarlar.
kesimi göster, yani kesim gerçekten bazen beni bile zorluyor. Allah razı olsun. Güzel kesip bize güzel sunum yapan ustalarımızdan ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum.
Çocukluğumuzdan beri baklavamızı sen yapıyorsun anne.
Evet. Ama ki tepsimin altı oynadığından bazen kayıyor dostlar. Şöyle buralara maalesef biraz dikkat etmeliyiz. Tamam, burayı da kestik. Şimdi nereyi kesmediğimizi bir görebilsem.
Her yeri kestin.
Hayır, hayır kesmedim.
Hı. Biliyorsun, takip ediyorsun. Aferin kız anne, gurur duyuyorum seninle. Kimin annesi diye hava atıyorum biliyor musun?
Hadi be sen de.
Tabii. İş yerimde hava atıyorum, arkadaşlarımda atıyorum. Kimin annesi diyorum. Hey diyorum.
Şimdi yüz seksen derece ısıtılmış, sonra da yüz elliye düşürülmüş fırında yavaş yavaş kızartırsak baklavamızın araları da iyicene pişmiş ve güzel kabarmış olur. Şimdi sıra geldi yağsını dökmeye dostlar. Şimdi şöyle susuz yağ kullanırsak tabii ki de daha güzel olur. Ama eğer tereyağımızın suyunu aldıramamışsak böyle eritip güzelce suyu dibine çöker. Biz de ondan sonra ne yaparız? Böyle güzelce e, susuz yağ olarak kullanabiliriz. İlla ki şey değil yani. Bizim tepsi oynak, dönmeye bayılıyor.
Bak illa parmak. Çıtır çıtır o baklava anne.
Evet, çıtırlığına baktım işte.
Ellediğin andaki o çıtırı duydun mu sen?
<laughs> Evet, çıtırlığını duydum.
Tamam. Sorun yok anneciğim.
Meraklı, merak başa belaymış. <laughs>
<laughs> Dişleri gedik kaynana.
Ne yapayım dostlar, dişlerim yok. İnşallah yaptıracağım. Ya, yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Allah dualarınızı kabul etsin inşallah.
Bay bay. Anne eskiden çok fakirdik ya. Bizim cevizimiz olmazdı. İçine susam, şeker karıştırırdın, kavururdun susamı iyice.
Evet.
Ezerdin.
Ne yapalım kızım, o günlerde geldi geçti.
He.
Allah kurban oldum Allah'ım herkese ağız tadıyla yiyecek kadar rızık versin.
Amin.
Kimseye muhtaç edip el açtırmasın.
Amin annem. Yani o sen bu bu bunu yaptığın zaman hep benim o fakirlik, çok aşırı fakir yani yokluk kısmında bizi baklavasız tatlısız bırakmazdı ve içine de farklı şeyler koyardı. Çok lezzetli olurdu anne.
Ama ben o zaman ev temizliğine giderdim. Ne yapayım, aldığım para anca boğazımıza yeterdi.
Hayatta herkesin işi zor. Şükretmek, sabretmek, bakmak, bilmek çok önemli.
Bakın dostlar, bu şekilde. Eğer daha ince olsun diyorsanız, ki ince, bundan incesi güzel olmaz. Tek tek de sarabilirsiniz. Ben ikişer ikişer sarıyorum. Dostlar, şimdi şöyle bir kesmeye başlıyorum. Bakın. Buralarını da şöyle çevireceğiz dostlar. Bakın şu şekilde çevirip kesebiliriz. Şimdi gene geri devam edelim kaldığımız yerden. Şöyle güzelce yağlıyoruz dostlar. Her yerine yağımız gelecek şekilde olmamalı.